Dedim şöyle istiyorum, Nike istiyorum, çorap istiyorum dedim. O da bir tek bu var dedi. Yazda çok yanıyor. Yazda çok Kızlar yürüme yürüme cam. Haydi.
İlk öncelikle Kahramanmaraş'ı ve 10 ilimizi etkileyen depremden dolayı çok üzgün olduğumu belirtmek isterim. Geçen sene Türkiye ikincisi olduğumuz Yıldız Kızlar Futbol takımında kaptanlığı taşıdığım formamı açık arttırma yoluyla satışa çıkarttım. Ve bir tane hayırsever abimiz sağ olsun aldı. Gelir parayı da Ahbap'a bağışladık. Bir hafta boyunca zaten yardımda bulunmuştuk ama oradaki insanların yine de yardıma ihtiyaç olduğunu biliyordum. Böyle bir yol aklıma geldi. Vefat eden öncelikle sporcu kardeşlerimize, sonra da tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum.
Abi kim ne yapıyor ben anlamadım. Göremiyorum zaten. Aslı formayı sattı.